Herkese merhabalar, ben Mihriban, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Nisan ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Toplamda 6 tane kitap okudum. 2 tanesini e-kitap şeklinde okudum. 4 tanesi göstereceğim kitaplar. Öncelikle e-kitaplarımdan başlamak istiyorum. İlk okuduğum kitap Cariyeler, Bacılar ve Yurttaşlar kitabı. Tahmin edersiniz ki bunu feminizm kategorisinde okudum. 1970'li yıllarla 90'lı yıllar arasındaki Türkiye toplumundan bahsediyor aslında. Modernleşme sürecinin artık yavaş yavaş topluma entegre olduğu ve artık sanayileşmenin kapitalizme dönüş yaptığı o yıllarda kadının toplumdaki yeri, modernleşmenin etkisiyle feminizmin Türkiye içerisinde ne şekilde hissedildiği, işte Kemalizmin feminizm üzerindeki etkisi, Osmanlı toplumundan sıyrılan kadının modernleşme üzerine, modernleşme içerisine nasıl entegre olduğu, batıdaki kadınlarla, ülke bazında değerlendiriyorum, batıdaki kadınlarla doğudaki kadınlar arasında ne gibi farklılıklar yaşandığı ile ilgili bir derleme, denemelerden oluşan bir kitap. Şimdi bu kitapta aslında size kazandıracağı şey nedir? Temel olarak alacağınız şey nedir? Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte kadınlar, evet, modernleşmenin etkisiyle birlikte toplumun farklı bir yerine yerleştirildiler. Fakat bu kadınlık kimliği işte toplumsal cinsiyet eşitliği bağlamında değildi. Kılık kıyafet, belki çeşitli siyasi haklar çerçevesinde yapıldı. Fakat bunlar yapılırken bir yanda işte geçitlerde bayrak sallayan ya da öğretmenlik yapan, işte kıyafet değişikliğiyle birlikte şort giyen, etek giyen kadınlara, toplumda kendisini gösteren, balolarda dans eden kadınlara rastlıyorduk ama ülkenin doğu kısmı için aynı şey geçerli değil. Yani Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Karadeniz bölgelerinde kadınlar hala erkek kimliği üzerinden kendilerini var ediyorlardı. Ve gariptir ki bu şekilde komplike bir yapı olmasına rağmen bu dönemlerde bu konuyla ilgili çok fazla çalışma yapılmamış. Yani çok az sosyal bilimciler bu konuya çok az değiniyorlar. Kitabın asıl eleştirmek istediği ya da kitaba ilham olan konu da bu zaten. Bu dönemlerde sosyal bilimcilerin kadın çalışmalarını ertelemeleri ya da bir şekilde görmezden gelmeleri. Kendilerinin dahi kadını erkek kimliği üzerinden var etmeleri. Hatta kitapta anlatılan bir tane anekdota değinmek istiyorum. Aslında bunu birçoğunuz fark etmişsinizdir ama Şoför Nebahat'tan bahsediyor kitapta. Yani o dönemleri aslında iyi analiz edebilmemiz için kitap bunu somutlaştırmaya çalışıyor. Şoför Nebahat filminde biliyorsunuz toplumsal normların dışına çıkmış bir kadın figürü var. Şoförlük yapıyor birçok erkeğin arasında. Tek kadın şeklinde kendi hayatını idame ettirmeye çalışıyor.
Fakat bunu yaparken bile erkek kıyafetleri giyiyor, işte kendisine sarkan, tacizde bulunan insanlardan kendisini diğer şoför abilerinin koruyacağını düşünüyor. Ve şoför Nebahat'in bu ekmek kavgası nereye kadar sürüyor ya da kendini bu şekilde var etme süreci nereye kadar sürüyor? Gerçek aşkı bulana kadar. Yani yine kendisini başka bir erkeğin üzerinden, başka bir erkek kimliği üzerinden var ediyor. Ve bu şekilde kendini tamamlanmış hissediyor. Aslında bu çok büyük bir toplumsal eleştiri. Kadınların kendilerini erkek kimliği üzerinden var etmeyeceklerini, aslında bir birey olarak birçok şeyi başarabileceklerini göstermemiz gerekirken, bununla ilgili sosyal bilimciler olarak daha fazla çalışma yapmamız gerekirken maalesef ki bu konularda eksik kalıyoruz. İşte Cariyeler, Bacılar ve Yurttaşlar kitabı da bu konuyu ele alıyor. Biraz okunması zor bir kitap, bunu söyleyebilirim. Bu tarzda çok fazla kitap okuduğum için söylüyorum bunu. O yüzden bu kitabı okumadan önce kadın mücadelesiyle ilgili ya da geçmişten bugüne kadın çalışmalarıyla ilgili daha hafif kitaplarla başlayabilirsiniz. Bununla ilgili bir video hazırlamayı düşünüyorum. O dönemde önerilerimi yaparım. Başlangıç olarak nasıl kitaplar okumanız gerektiği ve nasıl ilerlemeniz gerektiği ile ilgili. Bir diğer bahsetmek istediğim kitap Maymunlar Gezegeni. Bu kitabı zannımca birçoğunuz biliyorsunuzdur. Çünkü çok fazla film de döndü bununla ilgili. Hatta Maymunlar Gezegeni, Maymunlar Cehennemi diye serileri var bildiğim kadarıyla. Ben de çok eskilerde izlemiştim. Maymunlar Gezegeni'ni okuyacağım zaman tereddüt ettim aslında. Hani artık işte klişe, bilinen bir hikaye. İşte bir gezegene gidiyorlar ve gezegenin hakimi maymunlar. Fakat kitabı okuduğum zaman aslında anlatılmak istenen hikayenin, verilmek istenen mesajın çok daha farklı olduğunu anladım. Evet, insanlar uzak bir gelecekte çok uzak bir yıldıza yolculuk yapıyorlar. Fakat bu yıldıza yolculuk yaptıkları esnada teknik bazı arızalardan ötürü bir gezegene inmek zorunda kalıyorlar. Bu gezegen dünyanın ikiz kardeşi gibi. Tamamen işte atmosfer aynı, ağaçlar aynı, doğa aynı. Karşılarına bir kadın çıkıyor ve bu kadın çıplak bir kadın. Asla kıyafetleri yok ve ürküyor. Onların konuşmalarından ürküyor. Takdir edersiniz ki kadın konuşamıyor. Kadın bir yabani gibi, tabiri caizse tırnak içerisinde yabani gibi yaşıyor. Gezegende aslında temel olay şu. Bizim şu an insanlara atfettiğimiz bütün olayları maymunlar gerçekleştiriyor. Hayvanları maruz bıraktığımız bütün olaylar da insanlar tarafından gerçekleştiriliyor. İşte hayvanat bahçelerine hayvanları tıkmamız, onlar üzerinde çeşitli deneyler yapmamız, onları belli acılara maruz bırakmamız gibi bütün olaylar ya da Hiç düşünmeden doğanın hakimi gibi kendimizi sayarak ava çıkmamız, hayvanları avlamamız, bu gibi durumlar işleniyor kitapta. Çok güzel bir eleştiri kitabı bence. Bilim kurgu kitabının yanı sıra çok güzel bir eleştiri kitabı. Bence bir şans vermeniz gerekiyor Maymunlar Gezegeni'ne. Ben birçok öğrencime de önerdim. Hem yaşları itibariyle okuyabilirler hem de içindeki eleştiriler aslında insani eleştiriler. Her insanın bir şeylerin farkına varması gerekiyor. Aslında bir şeyleri biliyoruz ama onu bilince çıkarmakta biraz güçlük çekiyoruz. Bu yüzden bu kitaplar size yardımcı olabilir bu noktada. Maymunlar Gezegeni'ni de kesinlikle okumanız gerektiğini düşünüyorum. Evrende biricik olmadığımızı, bu dünyanın hakimi olmadığımızı belki bu sayede daha rahat anlayabiliriz. Bir diğer okuduğum kitap Amin Maalouf'tan Doğudan Uzakta. Lübnan Edebiyatı'ndan ilk kez bir kitap okuyorum. Amin Maalouf'tan ilk kez bir kitap okuyorum. Sanırım kendisinin en ünlü kitabı Semerkant. Semerkant da var bende. Fakat en ünlü kitabından başlamadım. Bilmiyorum neden elim bu kitaba gitti. Sanırım ondan daha büyük bir lezzet alacağımı düşünüyorum. Bu yüzden sonlara bırakıyorum. Doğudan Uzakta aslında güzel bir kitaptı. Hani o çok sıkıldığım bir kitap değildi ama çok bir başyapıt kitabı da değil. Bir grup arkadaştan bahsediyor aslında. Yaklaşık 16 günlük bir süreci okuyorsunuz. Kitapta zaten gün gün ayırmıştı. 4. gün, 5. gün, 6. gün diye. 16 günlük bu süreçte bir grup arkadaşın hikayesini okuyorsunuz geçmişten bugüne. Geçmişte çok fazla işte sıkı fıkı can ciğer olan bu arkadaşlar kitapta açık bir şekilde söylenmese de Lübnan İç Savaşı döneminde ya ülkelerini bırakmak zorunda kalıyorlar, ya ülkelerinde kalıyorlar ya da ülkelerinden işte kendi istekleriyle gidiyorlar. Tabii ülkede kalanlar ülkeyi terk edip gidenlere karşı belli bir gard almış durumda. Ve bu yüzden bu arkadaşlıklar her ne kadar çeşitli iletişim yollarıyla ayakta tutulmaya çalışılsa da maalesef çok da başarılı olamıyorlar bu noktada. Ve zaten kitabın başında da okuyacaksınız, yani bu spoiler değil, bir tane arkadaşlarının vefatı üzerine Adam adlı karakterimiz Lübnan'a dönüyor, doğduğu topraklara dönüyor, arkadaşının cenazesine yetişebilmeye çalışıyor. Daha doğrusu arkadaşına yetişmeye çalışıyor ama maalesef arkadaşı hayatını kaybediyor. Bunları ilk sayfada okuyacaksınız, spoiler değil gerçekten. Ve daha sonrasında arkadaşının eşinin isteği üzerine bütün arkadaş grubunu toplamak istiyorlar. Bir araya toplamak istiyorlar. Murat'ın hatırasına ithafen bir sohbet gerçekleştirmek ve yüzleşmeleri tam anlamıyla yaşamak istiyorlar. Çünkü hepsinin içinde biriktirdiği şeyler var. Bu 16 günlük süreçte işte bu arkadaşların bir araya gelebilme serüvenleri, yaşadıkları olaylar, geçmişte yaşadıkları olaylar, geleceğe yansımaları, bunları okuyorsunuz.
Ben kitabı çok beğendim. Neden kitabı bu kadar beğendim? Bir kere kitabı okuduğunuz zaman Orta Doğu coğrafyasıyla ilgili bilgi ediniyorsunuz. Bunun yanı sıra kitabın içerisinde çok güzel eleştiriler var. Orta Doğu'nun toplum yapısıyla ilgili farklı etnik kökenlere, farklı dini inanışlara ne şekilde tepkiler geliştirmiş insanlar zamanında. Bunun bugüne yansımaları nelerdir? Bununla ilgili çok güzel cümle aralarında çıkaracağınız mesajlar var. Bu yüzden ben okunması gereken kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. En azından bu coğrafyayı anlamak adına. Bir diğer kitabım İnce Mehmet'in Ayak Sesleri olarak değerlendirilen Yaşar Kemal'den Sarı Sıcak bir öykü kitabı, bir hikaye kitabı ve Yaşar Kemal'in ilk eseri. Bu kitapla ilk olarak Yaşar Kemal Çukurova'yı anlatmaya başlıyor. Çukurova'daki toplumsal yapıyı anlatmaya başlıyor. İnsanların birbirlerine karşı tutumlarını, o coğrafyanın iklim koşullarını, o coğrafyada insanların ne şekilde ekonomik uğraşlarla hayatta kalmaya çalıştıklarını ilk kez bu kitapta kaleme alıyor. Derleme bir kitap sanırım. Çok fazla hani bir yerlere giderken sürekli işte öyküler yazmış, tasarlamış. Ve dediğim gibi bir yerde okuduğum kadarıyla işte İnce Mehmet'in Ayak Sesleri olarak değerlendiriliyor. İlk kez Yaşar Kemal'in bu kitabını yazarken ya da bu hikayeleri derlerken İnce Mehmet'i yazmaya karar verdiğinden bahsediliyor. Beğendim fakat içerisinde ya hani nasıl derler, tam böyle işte ciğerimi delen hikayeler çok yoktu. Birkaç tane vardı öyle. Evet, gerçekten üzülerek okuduğum, ben asla bu hikayeyi unutmam dediğim birkaç tane hikaye vardı. Ama genel olarak hikayelerin bütünü için şunu söyleyebilirim. Çukurova'yı anlamak istiyorsanız bu hikayeleri okuyabilirsiniz. Çukurova insanını anlamak istiyorsanız bu hikayeleri okuyabilirsiniz. Bu kitabı okuyarak aslında geçmişten bugüne çok da bir şeyin değişmediğini, oradaki insanların, oradaki toplumun yapısının, zihniyetinin çok da değişmediğini anlayabilirsiniz. Kitabı okurken o kadar güzel tasvirler vardı ki en sevdiğim yer orasıydı zaten. O kadar güzel tasvirler vardı ki ben bir yere böyle kitabı okuduğum zaman sıcakladım. Yani hiçbir şekilde böyle bir şey hissetmemiştim hiçbir kitapta. Gerçekten sıcakladım kitabı okurken. Çünkü Çukurova'nın sıcaklığını, o tarlalarda çalışan insanların ne şekilde hayatta kalmaya çalıştıklarını, o kumlara bastıkları zaman, toprağa bastıkları zaman tabanlarının nasıl yandığını hissettiriyor size Yaşar Kemal. Yaşar Kemal'in kalemine alışıksanız zaten bir çırpıda okuyacağınız bir kitap. Ben sadece öykü kitabı okumayı sevmiyorum, sevemiyorum. Yani kopuk kopuk hikayeler okumayı sevmiyorum daha doğrusu. Bu yüzden biraz zorladı beni ama yaya yaya okudum yine de. Yaşar Kemal'in kalemi değdiği için benim için kıymetli. Ama tabii ki hani nasıl yiğidi öldürüp hakkını yemiyorsak Gerçek düşüncelerimizi de söylememiz gerekiyor. Diğer kitapları kadar bana çarpıcı gelmedi bu kitap. Ama dediğim gibi bu öykülerden oluştuğu için, parçalı hikayelerden oluştuğu için, bütünden coğrafyayı anlattığından sevdim. Coğrafyanın yapısını anlattığından sevdim. Ama dediğim gibi parçalı parçalı kitaplar bana göre değil maalesef. Bir diğer okuduğum kitap Dostoyevski'den Öteki kitabı. Zaten bu sene her aya bir Dostoyevski almayı düşündüğümü söylemiştim. Bu ayın kitabı da Öteki'ydi. Öteki beni çok etkileyen bir kitap oldu. Biliyorum evet, okuyanlar arasında çok fazla beğenmeyen insan var. Çok fazla eleştiren insan var Öteki'yi. Fakat ben çok beğendim. Neden beğendim? Çünkü henüz Freud doğmadan işte ruh analiziyle ilgili, psikanalizle ilgili herhangi bir çalışma yapılmadan, yani daha doğrusu yoğunluklu çalışmalar yapılmadan önce kişilik bölünmesiyle ilgili, o kişilik bölünmesi sonucu o karakterin kendisine kurduğu dünyanın ne kadar tehlikeli olabileceğiyle ilgili bir kurgu yazmak, yani hem edebi hem bilimsel bir kitap yazmak gerçekten her yiğidin harcı değil. Bu yüzden bu kitabı çok çok beğendim. Karakterimizin adını unuttum. Golyadkin. Evet, Golyadkin kişilik bölünmesi yaşıyor. Fakat o kişilik bölünmesi yaşarken siz bunu kurgunun içerisinde okurken evet kişilik bölünmesi yaşandığının farkındasınız. Bir şeylerin ters gittiğinin farkındasınız. Ama o kadar inanıyor ki yaşadıklarına ve bunu yazar size o kadar güzel anlatıyor ki böyle tereddüte düşüyorsunuz. Acaba gerçekten yaşıyor mu bunları? Acaba Golyadkin'in kendisine yarattığı bir kişilikten ziyade gerçek anlamda birini mi anlatıyor? Gerçekten bir ikizi mi var yoksa diye tereddüte düşüyorsunuz. İşte zaten kitabı güzel yapan nokta da bu. Ben çok beğendim. Yani parçalanmış bir kimliğin ne şekilde ürkütücü hale geleceğini Dostoyevski yine edebi bir ustalıkla aktarıyor size. Bu yüzden kesinlikle Öteki'yi okumamışsanız eğer, siz de benim gibi çok fazla olumsuz eleştiri okumuşsanız Öteki'yle ilgili, bence umursamayın ve bir şans verin. En nihayetinde Dostoyevski'nin kalemi değmiş. Ve son kitabım Alejandro Zambra'dan Bonsai. Bir önceki alışveriş videomda Bonsai'den bahsetmiştim zaten. Bu kitabı bir gün içerisinde okudum. Zaten çok kısa bir kitap. Evet, 70 sayfalık bir kitap. İnanılmaz keyifli bir kitap. Yani şimdi siz bana bu kitabı ya anlatın hadi, bu kitabın ana fikri nedir derseniz hiçbir şey anlatamam. Ama o kadar edebi bir doyumu ulaştırdı ki beni. O kadar edebi lezzeti olan bir kitaptı ki. Yani Alejandro Zambra'nın kalemini bu yüzden seviyorum zaten.
Kitabı anlatsana, kitabın içerisinde neler yazıyor ya da kitabın konusu nedir, ana fikri nedir, verdiği mesaj nedir dediğinizde Alejandro Zambra'nın kitaplarıyla ilgili hiç kimse yorum yapamaz diye düşünüyorum. Ama kitabı okuduğu zaman o insanın gerçekten neler söylediğini anlayacağına inanıyorum. Şimdi kitapta bir karakterimiz var. Bu karakter yine isimlerini unuttum. Unutuyorum. Çok yoğun geçiyor günler. Artık zihnimde yer kalmadığını düşünüyorum. Julio ve Emilia'nın hikayesini anlatıyor aslında. Julio da Emilia da birbirlerini geç bulmuş iki aşık aslında. Fakat bu aşıklar arasındaki diyaloglar, onların yaşadıkları, birbirlerinden önce yaşadıkları ve birbirlerinden sonra yaşadıkları olaylar çok edebi bir dille anlatılıyor. Ya çok haz verici bir dili var Alejandro Zambra'nın. 70 sayfa. Bence kesinlikle bir şans verin Alejandro Zambra'nın kitabına. O zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü ben bende uyandırdığı duyguları aktaramıyorum. Zambra için böyle bir durum söz konusu bende. O yüzden bir şans verip bonsai'yi denemelisiniz. Bonsai denmesinin sebebi de yetiştirdikleri bitkiden kaynaklanıyor. Yani aslında içinde yanılgılar üzerine işte uyuşturucudan falan bahsetmiyor. Evet, uyuşturucudan bahsettiği yerler de var. Cinsellikten bahsedilen yerler de var. Edebiyattan bahsedilen yerler de var. 70 sayfaya ne sığdırabilirse sığdırmış Alejandro Zambra. Ama bunlar iriti durmuyor işte sayfalar içerisinde. Yani o kadar güzel bir kurgu ve o kadar güzel bir edebi dil oluşturmuş ki siz kitabı okurken hiçbir şey sizin gözünüze batmıyor. Hiçbir kelime olmaması gereken yerde değil. Hiçbir cümle fazladan kurulmamış. Hiçbir betimleme abartıya kaçılmamış. Bu yüzden kesinlikle okumanız gereken kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Ben bu ayı 6 kitapla bitirdim. Benim için iyi bir ay çünkü çok çok yoğun geçiyor günlerim. Bir yandan çalışıyorum, bir yandan sınavlara hazırlanıyorum, bir yandan okumaya çalışıyorum. Bunun haricinde sizlere bahsetmediğim onlarca kitap ve makaleden, kurgu dışı kitap ve makaleden sorularıma cevap bulmaya çalışıyorum. Dediğim gibi oldukça yoğun geçiyor ama yaptığım okumalardan da memnunum. Keyifli okumalar yaptığımı düşünüyorum. En azından böylesi bir süreçte sığınacak bir liman olarak görüyorum yaptığım okumaları. Umarım sizler de keyifli okumalar yapmışsınızdır bu ay içerisinde. İçinde okuduğunuz kitaplar varsa eğer düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.